Efendim selamun aleyküm. Bugün yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Yorumlu yorum günündesiniz. Efendim özellikle vatandaşla, Düzcelilerle aynı dili konuşup aynı duyguyu paylaştığınız zaman ortaya müthiş bir enerji çıkıyor. Nedir bu enerji? Şimdi bu fındık konusundan bahsediyoruz ya, harmanda yangın var, bahçede dargın var, işçi öyle, fiyat böyle, elek kelek bir şeyler dedik. Ancak bugün bizi arayanlar, vatandaşlar, bu süreçle ilgili yorum yapanlar, bizzat arayanlar şunu dile getirmemizi istedi. Zaten bu yorumlu yorum niye tutuyor biliyor musunuz? Ben sizin, bende bir şey yok. Ne varsa sizde var. Halkta var. Halkın gönlündeki, halkın dilindeki, halkın duygusundaki ve halkın doğrusundakileri burada söylüyoruz. Şimdi bugün ayın yirmi sekizi. Bugün vatandaş Toprak Mahsulleri Ofisi'ne fındık teslim etti. Fındığını randımandan geçirdi. Onların şartlarına uydu. Parayı ne zaman alacak? kırk beş gün sonra. Ekim'in onunda. Evet. Ya arkadaş, bu para var. Bu devlet ufak bir dokunuşlarla bu para bir haftada ödenir. Fındığını çarşamba mı yatırdın? Cuma günü paranı al kardeşim. Veya beş gün içinde ödüyoruz. Dediğiniz zaman bu fındık Toprak Mahsulleri Ofisi'ne gider. Peki kırk beş gün sonra milletin işçisi gidecek. Milletin çoluğu, çoluğu çocuğu okuluna gidecek. İmkanlar dar. Fındık, ya bunun fındık köylüsünün e, yani sahibi yok derken fındık köylüsü özellikle tekelleşen tüccar zihniyetine satıldı. Yazık. Ey Hasan Şengüloğlu, Cumhur İttifakı'nın il başkanı. Ey İlhami Caboğlu, Cumhur İttifakı'nın ortağı, AK Parti il başkanı, M H P il başkanı. Bu konuda siz ne diyorsunuz? Şimdi Hasan Şengüloğlu ne kadar bilir bilmem ama İlhami Caboğlu fındıkçı. Ne sesi var ne soluğu var. Ya bir ses verin ya. Yani hani Temel'e sormuşlar, Temel demişler. Komu, asker, Temel asker komutanı sormuş. Demiş ki düşman havadan gelirse ne yaparsın? Ateş ederim komutanım. Karadan gelirse ateş ederim komutanım. Denizden gelirse ateş ederim komutanım. Demiş, ha demiş böyle lağımcılar yani şeyden gelirse, toprağın altından gelirse Temel ona bir şey diyememiş. Komutanım bu demiş, ordunun benden başka asker yok mudur? Evet. Bu memlekette Efendim Bostanlı köyünde doğal gaz işi var. Talih Özcan gidiyor. Orada da adam muradına erdi. Köylüler inandı, güvendi devletin aklına, fikrine, devletin sözüne. Efendim o e, oradaki e, doğalgaz derdine e, vatandaş, yani köylü değil ama efendim buna e, özel idareden genel sekreter, e, genel e, il genel meclisi olduktan sonra muradına erdi. Hani kırk yıllık yani oldu mu yani derler ya. O güne kadar o firmanın o işletmesi orada var. Oğlan il genel meclisi olduktan sonra doğalgaz borusu milletin gözüne batıra batıra gitti. Bostanlı köyünde efendim Talih Özcan orada. Efendim nakliyecilerin bir derdi var. Efendim e, harfiyatçıların bir derdi var. Efendim fındıkçıların bir derdi var. Talih Özcan orada. Ya arkadaş, C H P milletvekilinden bahsediyorum. Ya bu memlekette Talih Özcan'dan başka siyasetçi yok mu? O ne yapıyor? O sadece insanları dinliyor. Sağ arıyor, bir çaba gösteriyor. Netice alabiliyor mu? Onu bilmiyoruz. Ama arıyor. Gidiyor vatandaşın ayağına, dinliyor, dertleniyor. Köy köy geziyor, ediyor, eğiliyor. Şimdi İlhami Caboğlu, sen bir sahaya in bakayım ya. Fındık bahçesinde mi kaldın? Nerede kaldıysan. Hasan Şengüloğlu o güzel klimalı odalardan çık. Şöyle bir vatandaşın içine bir gir. Bu millet yanıyor arkadaş. Toprak Mahsulleri Ofisi bir haftada ödeme yapmalı. Bu piyasanın oturması için. Yok elek koyuyorlar, yok kelek koyuyorlar bu e, serbest piyasadaki tüccarlar. Yani e, yani vur abalıya, vur abalıya olmadı. Olmadı. Olmaz. Olmaz. Siyaseten olmaz, vicdanen olmaz, insanen olmaz, İslamen olmaz. kırk beş gün diyor ya. kırk beş gün. Devletin imkanı büyük, eli büyük, imkanları farklı. Yani bu para kırk beş gün ödeneceği zaman para var da bir haftada ödeneceği zaman para yok mu? Bu milleti, bu fındık köylüsünü kime sattılar ya? Yani burada, burada kırk beş gün dedim mi inneke hamedin mecid yok. İmkan yok. Fırsat yok. Ne yapacak adam?
Haramilere haraç verir gibi fındığını yüz liradan yüz beş liradan tüccara verecek, işçinin parasını ödeyecek, makinecinin parasını ödeyecek, çoluk çocuğunun okul harçlığını ödeyecek, kırk beş gün bekleyecek. Ya bir derman olsanız, bir ferman okusanız, bir Ankara'ya gitseniz, milletvekilleri bir araya gelse, Karadeniz milletvekilleri bir araya gelse fındık e, çiftçisinin, fındık üreticisinin vekilleri, Doğu Karadeniz, Giresun neredesin? Ordu neredesin? Düzce zaten e, biz burada bir şey diyoruz ama bizden başka bir şey diyen de yok. Düzce'nin milletvekilleri, siyasi partilerin il başkanları, gidin Tarım Bakanı'ndan, Hazine Bakanı'ndan, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan randevu alın, isteyin. Ya bu kırk beş gün bizi komaya sokar, felç eder, piyasayı da e, olumsuz etkiliyor. Etmeyin, eylemeyin. Bir kaynak mutlaka vardır devletin kasasında. Ama dertlenen yok. Toprak Mahsulleri Ofisi fındığı almamak üzere açılmış gibi bir halde. Özel sektör elekti, kelekti, randımandı, kıldı, tüydü. Getiriyor fındığı seksen liraya. Geçen sene bu millet yüz yirmi liradan, yüz on liradan, yüz liradan fındık sattı ya. Yani devlet derken geçen sene e, yevmiyeyi altı yüz lira belirleyen devlet bu sene sekiz yüz lira belirledi. Devlet görevini yerelde yaptı. Ya bu, bu derdi, bu derdi Cumhur İttifakı'nın, iktidarın il başkanları gidip kendi partilerinin mecrasında anlatmayacaksa ya kim anlatacak bunu? Bunu kim anlatacak? kırk beş günlük fecaata son verilmeli. Hani düğün geçtikten sonra gına nereye yakılır bilmem ama düğün burada düğün değil, yangın var, su lazım. İnsanlar yanıyor. İnsanlar çok kötü. Ama ama bir de şu hakikat var. Ben geçen programda da söyledim. Bu millet çok asil, çok yüce, çok kıymetli. Ha, hak ettik mi biz bunları? Hak ettik. Demek ki böyle oluyor. İnsan hak ettiğini yaşarmış. Şimdi Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan. Yerel internet sitesi, bir internet sitesi e, arkadaşlarımız Murat Albayrakoğlu var. Çok güzel işini bilir. Efendim e, ziyaret etmiş. Hemşerisi de oluyor İbrahim Ercan'ın. Burada demiş ki biz ilçe olalım. Nereyle? Konuralp'le birleşelim. Konuralp zaten mahalle. Boğaziçi'nde belediyenin ne işi var ya?
Onu da alsınlar Düzce Belediyesi'nin sınırları içine. Düzce Belediyesi'nin olsun. Veya Konuralp merkez ilçe de olabilir. Bu da olabilir. Aslında mantıklı bir şey söylemiş İbrahim Ercan ama şu anda öyle bakıyorlar. Hani benim biraz önce kurduğum cümle efendim e, Konuralp e, şey e, Boğaziçi'nin ne işi var? Bunu böyle diyorlar. Hani bunu diyenler de öyle sıradan insanlar değil ha. Boğaziçi'nde efendim ne yapalım? Mahalleye dahil edelim. Düzce'nin bir mahallesi olsun. Aynı Konuralp gibi. Ha Konuralp merkez ilçe olursa güzel olur. Bir asalet rücu eder. Aslına rücu eder. Dün Düzce yoktu. Yüzyıllar önce Konuralp vardı. Bizans'tan sonra bu toprakları bu milletin hizmetine hami eden Konuralp Gazi'nin diyarı. Bir mahalle olması zaten Konuralp'in mahalle olarak anılması, belde olarak bilinmesi bu coğrafyanın ay- ayıbıdır. Konuralp'in ilçe olması lazım. Evet. Merkez ilçe olması lazım hatta. Ama İbrahim Ercan'ın dediği gibi olur mu bilmiyorum. Ama güzel bir şey söylemiş. Fakat olmaz diyorlar İbrahim Başkan. Boğaziçi'nde beldeyi iptal edelim. Hani Dimyat'a e, pirince giderken evdeki bulgurdan olacaksın gibi geliyor bana. Öyle öyle e, yani sıra dışı güzel şeyler söylüyorsun. Bana göre olmalı. Ama bunu kabul etmiyorlar. Yakında senin mahalle yaparlarsa da hiç şaşma. Efendim fındık dedik, Boğaziçi dedik. Biz bu ekranlarda, bu yorumlu yorumlarda bu milletin, bu Düzce'nin sesi ve derdi olmaya devam edeceğiz. Cuma günü akşamı saat altıda yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.